Bugün menüde Godzilla var. Niha ha ha ha. Merhaba arkadaşlar, Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Kararsız kaldım. Kanalıma mı hoş geldiniz deseydim, dinozorlarıma mı, Jurassic Park'ıma mı bilemedim. Burada hem arabalar var, hem dinozorlar var, maymunlar var, yaratıklar var. Kısacası bugün menüde Godzilla var. Bir alkış istiyorum. Uzun bir aradan sonra Godzilla'ları inceleyeceğim. Şimdi bazılarınız demesin abi daha büyük figürler nerede? Onları inceleyeceğim. Onlarla ilgili de kısa bir açıklama yapayım hemen sizlere. Daha henüz Legoları yapmadığım için dolayısıyla Godzilla'ları inceleyemiyorum. Çünkü bir şehir oluşturmak istedim. O şehri arka plan olarak kullanacağım ve önünde Godzilla'nın o orta boy figürlerini inceleyeceğim. Bunu daha önceki Godzilla inceleme videomda söylemiştim sizlere. Hala Legoları yapmaya vakit bulamadığım için erteliyorum. Ama güzel bir video çıkartacağım. Erteleyeceğime değecek arkadaşlar. O yüzden bu da böyle küçük bir video olsun. Küçük dediğimde herhalde bir 20 dakikayı bulur bu inceleme videosu. Burada hayatım boyunca ilk defa aldığım ve ilk defa inceleyeceğim bir Funko Pop var. Godzilla'nın 1663 kodlu. Şu herhalde üretim sayısı oluyor. Jada'ya ait 2002 Nissan Skyline GTR R34 var. Godzilla dekalli ve Jada'nın yine diecast yani metal 4 tane figürü var. Arkada da yine Jada'ya ait anahtarlıklar var. Şöyle göstereyim. Evet, açtık. Bakın şurada 4 tane şununla aynı. Onlar anahtarlık, onun sağında ve solunda Godzilla'nın magnetleri var. Bunlar yurt dışından gelmişti. Japonya olması lazım ve Musa getirmişti. Ben bunlarla bunları aynı zannediyordum ama onlar anahtarlıkmış. Çünkü şurada anahtarlık yeri var. Şöyle göstereyim. Bunların incelemesini sonra yapacağım. O yüzden geriye koydum. Neden sonra yapacağım? Video çok uzun olsun istemiyorum. Bir de Hot Wheels'ın R32 ve R33'ü vardı Godzilla, hatırlarsınız. Bir de Premium'u vardı. Onları bunlarla birlikte incelerim. Daha sonra incelerim. Hem bir içerik daha çıkartmış olurum. Hem de video çok uzun olmaz. Böyle bir karar aldım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hype'lar önemli. Godzilla'cılar, bu lafım size. Dinozor videosuyla hype listesine girdim. Daha araba inceleme videolarımda giremedim. Ayrıca Godzilla'da da girmeyi istiyorum. Hadi şimdi Godzilla'cılar iş başına. Beni hype listesinde ilk yüze sokarsınız diye ümit ediyorum. Ayrıca okulların açılmasına çok kısa bir süre kaldı. Şimdiden okula gidecek olan bütün takipçilerime, bütün öğrenci tayfasına başarılar diliyorum. İlkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye, liseden üniversiteye pek çok takipçim var. Hepinize selamlarımı gönderiyorum. Arada beni de hatırlayın.
Okul zamanı videolarımı izlemeyi unutmayın. Bazılarınıza biliyorum ki aileniz yasak getiriyor, özellikle küçük kardeşlerimize. O zaman siz de derslerinizi çalışın, başarılı olun ve ödül olarak YouTube'da video izleyin arkadaşlar. Daha ne diyebilirim? <laughs> Böyle teselli edebiliyoruz ancak. Şimdi siz de hazırsanız ben hazırım ve incelemeye başlıyoruz. Evet, bıçağı elime aldım. Ama bir saniye, bir hatırlatma yapacağım. Ben bu videoyu Ağustos'un son haftası çekiyorum arkadaşlar. 6-7 Eylül Cumartesi günü, yani Eylül'ün ilk haftası Nostalji Müzesi 4. Açık Hava Diecast Festivali yapacak. Bakın burada sayfasında duyuruldu Instagram hesabında. Ben de bu festivalde 2 gün boyunca görev alacağım. Hatta benim de ufak bir standım olacak. Ofli Toys'un hemen yanında olacağım. Ofli Toys'la birlikte olacağım yani. Bu arada Zehra'dan bana bir mesaj <laughs> gelmiş. Hikayene yanıt verdi. Godzilla Bulut'a selam olsun. <laughs> Evet Bulut'cum, seni unutmuyorum, bak açacağım. Bak burada Zehra ablan yazmış. Bu arada bu videoyu çekmeden önce bir hikaye paylaştım. Beni Instagram'dan da takip alın. Göksel'in Koleksiyonu Instagram hesabım. Orada paylaşımlar yapıyorum. Hangi videoları çektiğime dair spoilerları orada veriyorum arkadaşlar. O yüzden de yani bir hafta öncesinden paylaşıyorum nelerin geleceğini. O yüzden Göksel'in Koleksiyonu Instagram hesabımdan beni takip alın. YouTube kanalına aynı ismi taşıyor. Hatta TikTok'um da var ama TikTok'u 1,5 aydır kullanmıyorum. Kaldırdım ama tekrardan yüklerim. Her neyse, konuyu dağıttık. Yani ben de o festivalde olacağım. Saat 10'da açılıyor ve akşam saat 6'da müze kapılarını kapatıyor. Adres de yazılı: Barış Mahallesi, Çiftlik Caddesi, Adakent Villaları, No 28, Beylikdüzü, İstanbul. Burada da gösterdim. Bu bir reklam oldu. Ya sonuçta ben de orada görev alacağım için arkadaşlar bu bir reklama giriyor. Ayrıca yani burada da şimdi bu markaları tanıtıyorum ama hani amacım marka odaklı değil. Yani figürleri ve arabayı incelemek ama tabii markalar göründüğü için bu da örtülü reklama giriyor. O yüzden açıklamaya reklam yazıyorum ama bunlar bir işbirliği değil arkadaşlar. Ama Nostalji Müzesi bir işbirliği oluyor. Biz de çünkü orada bir katılımcıyız. Evet, çok uzattık. Artık videoya geçiyoruz. Neyle başlayalım? Bence önce Funko Pop'u açalım. Godzilla. Bu bana Zagzuk Toys'un sahibi Mesut'un hediyesi. Çok teşekkür ediyorum. Ya bu reklam değil. Bu hediye arkadaşlar. Godzilla 1984. Aslında tamamlasam mı? Bakın burada 5 çeşit var. Godzilla 1954. Godzilla yine 1954. Bu Jumbo. Oo, bu bayağı büyük. Godzilla 1984 elimdeki galiba. Evet. Godzilla 1999 ve burada da Shin Godzilla 2016 yazıyor. 62, 63, 64, 65, 66. Şu Jumbo olan 66'ymış. Bunun ben bir tanesini de dolapta gördüm ama bu muydu bilmiyorum ya. Onu da mı alsam? Bunun yanına kardeş olur. Yani sonra hadi bu kardeş oldu, o kardeş oldu. Ondan sonra buna bir üçlü lazım. Ondan sonra şu lazım, bu lazım derken bir bakmışız 1000 tane Godzilla olmuş. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yanı böyle bu şekilde. Filmle alakalı burada kareler var. Poster gibi yapmışlar.
84 yapımı Godzilla'daki hali herhalde. Görüyorsunuz gayet tatlı olmuş. İlk Funko Pop'um. Her ne hikmetse Jurassic World'un Funko Pop'larını almıyorum. Alırsam çünkü büyük sıkıntı. Tamamlamak isterim. Şöyle açalım. Acaba daha önce açılmış mı bu ya? Bak şimdi şüphelendim. Bunların firma bantı oluyor muydu? Daha önce kanalımda Funko Pop'ları inceledim. Bir ara Toyza Toys'da çalışırken oraya gelmişti hatırlarsanız. Bir 8-10 tane inceledim diye hatırlıyorum. Bu benim ilk koleksiyonumdaki figür oluyor. Çok da tatlı duruyor. Şuna bakın. Kül rengi böyle. Sen büyüyünce Godzilla mı olacaksın? He? Gel bakalım. Bayağı da ağırmış he. Oh, shit. Yakınlaşalım. Kanki çok güzelsin sen ya. Sevimli. Her şeyin bebeği seviliyor değil mi? Bakın sırtındaki o dikenler elmas gibi. 4 tane parmağı ve tırnağı var. Ayak parmakları. Aynı şekilde ellerinde de 4 parmak var ve 4 tırnak. Dişleri falan bembeyaz. Sanki oje sürmüş tırnaklarına. <laughs> Gözleri boya mı? Cam mı anlayamadım ama galiba boya bu. Şuraları böyle kabarcıklı. Koca kafalı. Bir de ben bir şey duydum. Bunları böyle açınca içinden küçük figür çıkıyor diyenler var. Tabii öyle bir şey yapmayacağım da. Açmayacağım yani. Evet. Bakın burada lisans tarihi yazıyor. 2024 Funko'nun. Burada da bir kod var. Çok sevimli duruyor ya. Böyle kül renginde. Şuraları da gri renk. Evet. Seni çok beğendim kanki. Çok güzelsin. Şunu şöyle koyalım. Bir de buna shorts video da yaparım. Her zamanki gibi. Ya tamamlamak için uğraşmayacağım ama diğer figürlerini bulursam yavaş yavaş bütçem doğrultusunda alabilirim. Veya hediye de edebilirsiniz arkadaşlar. Hediye de kabulümdür. <laughs> R34'ü sona bırakıyorum. Bir de buradan başka her yeri bantlamışlar ya. Evet. Açmadan önce bir bakalım. Figürler Godzilla, Skar King, Kong ve Shimo. Shimo Bulut neredesin? Yoruma bekliyorum seni. Ben Godzilla'yım, ben Shimo'yum. Hep böyle yorumlar yapıyordu. Artık takipçilerim de seni tanıdı. Sana bir tane bir fan sayfası mı açsak, ne yapsak? <laughs> Bakın Bulut'un son videomda da yorumu var. Abi beni artık aç ve Tolga abiler de gelimsi yazmış. Legends Tour videosu bu arada, bunu da izlersiniz arkadaşlar. Her videoma yorum yapıyor. Artık bu videoma herhalde bir 500 tane yorum yaparsın Bulut. Seni açıyorum. Godzilla önce seni açacağım. Seni inceleyeceğim. Sonra Shimo'yu inceleyeceğim. Ondan sonra Kong'u. Önce bulutları inceleyelim. <laughs> Evet, şöyle çıkartacağız. Çıkartmadan önce arkasına da bakalım. Gerçi bakacak bir şey yok ya. Burada ithalatçı oyuncak firması yazıyor. Simba Toys. İşte Godzilla, Scar King, Kong ve bir de Shimo'yu görüyoruz. Bunlar tamamen metal. Bakın şöyle şunların içerisinden çıkartacağız. Kutusunun arkasında böyle şimşek efekti var. Pembemsi renklerde. Çıkaramadım. Allah Allah, ikisi de çıkmıyor ha. Şöyle yaparız. Şunların bir de sürpriz paketleri çıksa ya. Aslında var böyle kutu şeklinde ama o şekilde değil. Yani Jada'nın nano figürleri falan oluyor ya. Onlar gibi olsa ya. Buradan Jada'ya sesleniyorum. Çıkar. Godzilla'ları da çıkar. Jurassic Park'ı da çıkart. Bir şeyler yap ya. Şöyle Street Fighter'ı çıkarttın. Ne bileyim işte. Şu an aklıma gelmiyor pek. Disney'i falan çıkarttın. Ninja Kaplumbağaları çıkarttın. Bunlara da bir şeyler yaparsın artık ya. Bizi sevindir. Evet. Önce Godzilla ile başlayalım. Tamamen metal. Aa yok, pardon. Kuyruğu metal değil. Kuyruk kauçuk kıvamında. Şu sırtındaki dikenler de kauçuk. Neresi metal? Ayaklar. Ya şu gövde kısmı metal. Elleri de kauçuk. Yüzü de kauçuk arkadaşlar. Bakın şöyle oynuyor. Yani kuyruk, şu kollar, yüzü ve şu sırtındaki dikenler kauçuk, geri kalan yerler metal. Zaten bakın metal olan yerler şöyle ayrılmış. Şurası yani gövde kısmı metal. Ayakları da metal. Bakalım metal mi? Evet, metal. Kendi yani siyah diyeceğim ama öyle bir güçlü ışık vuruyor ki koyu yeşil gibi duruyor. Işığı bir söndüreyim. Işığı söndürünce böyle siyah gibi. Bakın Kong daha böyle. Gerçi Kong da kahverengimsi. Koyu kahverengi gibi. Ya bu da siyah gri gibi. Yani tam rengini çözemedim. Ama böyle simsiyah değil. Sırtı böyle pembe. Dikenlerin hepsi pembe. Göz detayı yapılmış gördüğünüz gibi. Gözleri sarı renk, göz bebeği siyah renk. Ağzının içi de detaylı olmuş. Ayaklarının altı falan da detaylı. Hareket etmiyor. Böyle bu şekilde Godzilla'ların yanında tutacağız. Yani Godzilla'nın yanında. Evet, şimdi Shimo'yu açalım.
Açtık da daha doğrusu. <laughs> Şimdi o inceleyelim. Bakın böyle bu şekilde beyaz renk. Bu arada Godzilla'nın tüm filmlerini izledim. Bu da beyaz renk ama şu sırtındaki dikenler kristal gibi böyle ve lacivert. Burun delikleri görünüyor. Gözleri de bu arada mavi renk. Ağzı açılmıyor. Bunun da gövdesi metal. Kuyruk, sırtındaki dikenler, şu yüz kısmı ve elleri plastik. Ayakları da metal. Zaten şuradan çizgilerden belli oluyor metal olan yerler. Bakın böyle bu şekilde. Başını böyle çevirmiş. Seni de böyle koyalım. Birinciyi ve dördüncüyü inceledim. Şimdi Kong'u inceleyeceğiz. Yine ellerini bir boksör gibi yapmış. Vurmaya hazır şöyle dıkşın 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 diye. Oynamayı seviyoruz. Kahverengi arkadaşlar. Biraz boyu tıfıl. Görüyorsunuz. Yüzünün detayları falan gayet başarılı olmuş yani. Ya Jada yapsana ya, şu dinozorları da çıkar ya. Çıkar da başlayalım yeni bir seriye. Ayakları bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle tatlı bir figür. Bunun da kollar plastik. Başı plastik. Geri kalan her yeri metal. Ağzı falan da bayağı detaylı. Gözleri de sarı renk. Yani göz bebeği siyah. Geri kalan yerler sarı. Yine başarılı olmuş. Evet. Şimdi sıra Skar King'te. Bu da üçüncü figürdü. Bunun da kollar plastik. Başı plastik. Şu kafatası kolyesi midir nedir? Bu da plastik. Geri kalan her yeri metal. Ayaklar da metal. Görüyorsunuz bu da böyle turuncu renk. Yani metal olmasına rağmen sanki böyle vücudu tüylü gibi bunun. Bunda atladığımız bir detay yok değil mi? Yüzü falan da böyle bu şekilde. Gözleri mavi renk. Göz bebekleri siyah. Bayağı sevimliler. Anahtarlıklarını dediğim gibi şimdi incelemeyeceğim. Ve şimdi sırada ne var? Sen varsın. Şunları şöyle geriye doğru ittirelim. Aa, düştü bir tanesi. Şimdi geliyoruz Jada'nın 1.24 ölçekli Godzilla Skyline R34'üne. Bakın burada Godzilla'nın resmi var. Arabanın şurasında da Godzilla'nın resmi var. Önü böyle bu şekilde. Bu arada şurada da herhalde Godzilla yazıyor. Godzilla vs Kong mu yazıyor acaba? Büyük ihtimal. Tam çözemedim ama Japoncam olmadığı için buraya da arabanın şöyle duruşunu yapmışlar. Bu Hollywood serisi film arabaları. Gördüğünüz gibi üstünde de şöyle Godzilla yazıyor. Araba bantlı. Altına bakalım. Nissan'ın sponsorluğunu görüyoruz. Burada da Jada'nın logosu var. Bu arada bana bir tane tornavida gerekecek bunu açmak için. Evet, bu da ithalatçı firma Simba'ya ait. Simba Toys. Şakir Bey'e selamlar. Jada'nın 1.18 Jurassic Park arabasını bekliyorum. Evet, böyle yavaş yavaş tane tane söyledim. Sindire sindire. Daha önce Jada'nın 1.24 Jeep Wrangler'ını incelemiştim. O ilk incelememde 1.24 Jada'larda ve bu da ikinci oluyor şu anda.
Evet, çıkardık. Bunu inceledikten sonra tekrardan yerine koyacağım. Kapalı saklayacağım. Burada bir kağıt var. Gördüğünüz gibi. Bununla çok işimiz yok. Gayet yakışıklı duruyor değil mi? Arabayı da biraz basık yapmışlar. Tekerlekleri büyütmüşler, jantları özellikle. Bunu şimdi alttan açacağız. Bana bir tornavida lazım. Evet. Evet, şimdi şöyle aracı çıkarttık. Şuralarına bir koruma bandı yapıştırmışlar. Kaput açılmasın diye ve kapılar da açılmasın diye. Şöyle şurada ve şurada görüyorsunuz. Bunları da sökelim. Çıkarttık gördüğünüz gibi. Bu arada dışarıda sesler var. Komşuların sesi geliyor, kusura bakmayın. Şimdi odamın kapısını kapattım. Evet, bir detay dikkatimi çekti. Direksiyon sağda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Metal ağırlıklı. Kaputunda Japonca bir şey yazıyor. Acaba R34 falan mı yazıyor? Ne yazıyor? Godzilla mı yazıyor? Bir şeyler yazıyor. Neresinden başlayalım? Şöyle önünden, kaputtan başlayalım. Kaputu açtık ve motor detayları görülüyor. GTR'ın logosunu yapmışlar şu ızgaraya. Yanda işte farlar var. Sağ sol. Detaylı yapılmış ve camdan. Sadece şurada bir sıkıntı var. Bu far tam yerine oturmamış gördüğünüz gibi. Biraz çıkık duruyor. Şu plakalı kısmı boş bırakılmış. Yandan baktığımızda Godzilla böyle sinirli bir şekilde bakıyor. Kapının şu ucunda bitiyor yüzünün silüeti ve arka tekerleğe doğru gidiyor, görüyorsunuz. Şu taraf kırmızı, arka taraf siyah. Kaputun üstü de böyle kırmızı. Tavan kısmı siyah. Arka detaylarına bakacak olursak Nissan'ın logosu var. Şurada da GTR'ın logosu var. Arka farlar yapılmış. Gördüğünüz gibi cam. İki tane egzosu var. Stop detayları da yapılmış. Şöyle açıyoruz bagajını ve bagajda bir pandizot sistemi beklerdim. Yani şu ses sistemleri var ya, ama öyle bir şey çıkmadı. Görüyorsunuz, açılır kapanır. Godzilla yine buradan böyle sinirli bir şekilde bakıyor. Bakın şu vatandaş. Şöyle. Çok uyumlu oldular.
Jantların da o kaliper detayları var. Altı kollu bir jant kullanılmış. Gördüğünüz gibi. Yan aynaları mevcut ve aynalar silikon gibi yumuşak plastik. Kapı açılıyor ve hemen iç detaylarına bakalım. Kapının içi çok mu detaylı değil ama yine de güzel. Direksiyonu görüyoruz. Koltuklar hareket etmiyor. Bazen böyle ileri geri giden mekanizmalar olur ya, bunlar da yok. Fren, debriyaj vesaire hepsini yapmışlar şurada. O detaylar tamam. Es geçilmemiş. Bu arada hız göstergesi falan hepsi yerinde. Bakın o detaylar yapılmış. Biraz daha yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi şöyle. Gayet detaylı olmuş. Bir de şuradan bakalım. Şöyle. Arka koltuk detayı da var. Şurada görünüyordur. Şimdi uzaklaşalım. Şöyle kapattığımızda aynalarının içi boyalı. O detayı atlamamışlar. Jada'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi altına bakıyoruz arkadaşlar. Altı böyle bu şekilde. Yani detaylar yapılmış. Bakın egzoz şuradan çıkıyor. Altı böyle şuralarla vidalanmış. Lastik izi mevcut. Lastikleri kalın değil. Jantlar daha büyük, basık. Bu da Jada'ya özel bir tasarım oluyor. Yani Jada genelde bu şekilde yapıyor. Biraz arabaları basık yapıyor. Jantları da şöyle şurada gördüğünüz gibi büyütüyor. Lastikleri daha ince yapıyor. Jada'nın kendi has tasarımı. İlk bakışta direkt Jada olduğunu anlıyorsunuz. Araba böyle bu şekilde. Yani üst metal, alt plastik. İç detaylar da tabii ki plastik. Yani 1, 2, 3, 4. 4 yere açılıyor arkadaşlar. Güzel olmuş. Ben beğendim. Bunun başka bir versiyonunu çıkartırsa mesela R33 veya R32'yi Godzilla tarzında alırım. Onları es geçmem. Bu arada tekerlekler sağa sola dönmüyor. Bir ara dönüyor sandım ama dönmüyor. Giderken de muhtemelen yalpalamaz. Şöyle bir bakalım. Vın vın vın. Evet bakın. Şöyle vın. Gayet güzel. Oo, sürüşünü beğendim. Evet, bu da Jada'nın incelediğim ikinci arabası oldu. Daha Jada'nın hızlı ve öfkeli arabaları var. Onları da daha sonra inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi bunu da beğendim. Şimdi şuraları bir düzenleyeyim. Ve bir inceleme videomuzun sonuna geldik. Nasıl olmuş arkadaşlar? Kong arabanın üstünde. Godzilla kendisine bakıyor. Bu zaten ayrı bir havalarda. Bunun nereye baktığı belli değil. Shimo da Godzilla'yı kesiyor. Neden orada benim fotoğrafım yok diyor mesela.
<laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Godzilla'cılar. O büyük videoda gelecek ama ondan önce bir de şu arkadakileri incelerim. Tabii onların yanına Hot Wheels'ın R32 ve R33'ünü ekleyeceğim. Godzilla dekalli. Hatta Premium'unu da eklemeyi düşünüyorum. Ondan sonra da o büyük figürler gelecek. Onları Lego videolarını yaptıktan sonra inceleyeceğim. O herhalde daha birkaç ayı bulur. Ama şu birkaç ay içerisinde yine Godzilla figürleri gelirse yenileri belki de onları daha hızlı incelerim ama küçük olanları. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. O aşamalar kolay olmuyor. Güzel bir video çıkartmak istiyorum. O yüzden biraz bekletiyorum sizlere. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, hype atmayı unutmuyorsunuz. Bakalım bir sonraki videomuz ne olacak ve sizleri tekrardan söylüyorum. Nostalji Müzesi'ne bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.